Tamam.
Abi vuruyor.
Lan bu ne? Ben hasar yiyorum ben bir yerde.
İnanılmaz.
Lan.
Hüseyin gitti arkadaşlar, ona göre. Bu adam hile.
Abi bu arada ne?
Ana avrat gireceğim şimdi. Herif arbaletle nereden vuruyor bizi ya?
Ben çarpılıyorum, gel beni kaldır.
Dördümüz birden piklersek hileyi öldürme şansımız var. Üçtü biri.
Abi yok böyle bir şey ya yok.
Biz daha önce öldürdük. Dört kişi birden yine yapabiliriz. Gördüm.
Gördüm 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 şurada.
Hileciyi gördüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar. Bugün yayındayken efsane hilecilerle karşı karşıya geldik. Adam arbaletle dağdan dağa, baseden basaya vuruyordu ve biz bunu vurmayı başardık. Çok fena bir oyun geçti. Sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Hadi şimdi sizi videoya gönderiyorum. Laf sallayan ghostçular.
BLoodRapper.
Aha.
BLoodRapper.
Aha evet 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 kardeşim. Poçinki'ye gidiyoruz. Geliyor musun?
Nereye atlıyorsun başkan?
Poçinki'ye.
Abi.
Gelin lan, gelin Poçinki'ye hadi.
Geliyorum abi. Hadi gel.
Gel lan adamsan Poçinki'ye gel.
Gel abi.
Bunlar iyice gazladık, hepsi Poçinki'ye go. <laughs> Bir, iki grup var.
Ama
Şu anlık sadece iki var. Bir. Nereye atladı lan bunlar? Ha, arkamızdaki. Abi yine hikayede arada kalan ben oldum ya.
bana araçladılar.
Hüseyin'e döneyim.
Baksana.
Hüseyin geri kaçsana bize, görüyorum adamları, bize doğru gel.
Baksana.
Bize doğru gel. Bize doğru gel.
Helal.
Tamam, o da gitti. Bir tane solunda var Hüseyin. Hüseyin.
Bir tane vurdunuz mu? Tamam.
İki tane vurduk, şurada var.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Tamam biliyorum.
Şurada var. Abi Hüseyin'e yardım.
Ben de.
Gelin. Hop sağdan mini sıkıyor. Şey, VSS.
VSS abi. Bitti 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 bitti.
Bitti mi?
Değil mi?
Süper süper süper.
Güzel.
5 minutes later.
Arkadaşlar düşerseniz toplarım sizi.
Arkadaşlar rushlamayın. Gözünüzü seveyim.
Düşmeyeceğim.
Önümde motosiklet var.
Adam var burada.
Aynen doğru burası.
Bu adam nasıl ya?
Son mermiye yattı lan. Hasan çaldın mı onu?
Yok yok, ben vurmadım. Ben
Oğlum <laughs> motosikletteki adamı sen mi vurdun?
Hayır.
Vurdu bu arada. Net vurdu bu arada.
Ya oğlum <laughs> inanamıyorum sana ya.
Yok yok, sen vurdun, sen vurdun, sen vurdun, sen vurdun. Sen vurdun.
Hayır abi, ne vuracağım motosikleti adam ya.
Adam burada abi.
Tamam.
Adamlar bana sıkıyor şu anda.
Yaklaşıyorum.
Canı bir, onunla canı bir.
Nerede o adam ya?
Bir işaret pin atın abi. Ben vurmuşum pardon lan Hasan bu sefer. Hakkını yedik bak.
Abi.
Koşuyorum. Berkcan.
Berkcan nasıl koşacağım sana? Ben vurmaya gidiyorum Hasan, sen çıkabilirsin onu.
Şöyle yapalım.
Sen neredesin?
Berkcan dibinde Hasan. Dibinde dibinde.
Arkamda
Oğlum bu adam AFK mı lan? Ne yapıyor bu orada?
abi öldüm öldüm.
Tutamıyor musunuz Berkcan'ı?
Geldim geldim.
O Hasan'a yakın ya. Burada adam vardı.
Bak duvarın arkası.
Tamam. Ay.
Oo Selim. Ha, karavanın arkasında ben safe'im Hüseyin. Duvar arkasındayım.
Yakacağım.
Bak bak o da bomban var mı? Oraya atsana, arkadaşını düşürdüm.
Yanıyor. Yanıyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Yanıyor. Yanıyor.
Duvar arkasına geçti. Bir bana da dokunun ya beyler.
<laughs> Yanıyor.
Adam var mı hala orada?
Az önce bizi
Tamam bana kill geldi.
Var var var, halen
Var var
vuranlar abi bunlar.
var.
var var. Bir kişi daha var.
Halen var.
Bir kişi daha var.
Hasan önündeki
Abi.
Sıkacak sıkacak gel.
Lan hayır ya.
Hüseyin oyna Hüseyin. Hüseyin bir kişi.
Lan mermisi bitti adamın, vurun şunu.
Bak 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 bak.
<laughs>
Oh
Hayır
Ölüyorum.
be.
Hasan.
Ölüyorum.
Hasan.
Kıpırdama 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 kıpırdama.
Ölüyorum.
Hasan kıpırdama kıpırdama. İyi tamam, aldınız onu. Helal lan size.
Tamam tamam. İade olmadı tamam.
Evet. Bunda arkadaşlar M4 var. Almak isterseniz.
Burada da hem de.
Alanı da nereye verdi? Military base'e atar bu. Ata ata.
Lazer var mı? Lazer. Lazer lazım mı?
Kaybımız var mı arkadaşlar?
Yok abi.
Oğlum, alan bayağı attı ve halen araç yok.
Ellerim çok terliyor.
Niye böyle oldu ya? Aa var. Üçlü motor var. Tamam. Gelin abi. Yoldan bulalım bir tane. Ha.
Beni bırakın abi.
Hasan gel. Hasan gel. Kim var yakında başka? Buggy var. Hasan buggy atacağım seni. Aynen. Ben bir araba bulursam Berkcan'ı alacağım.
O görev benim ama bro ayıp ediyor.
Motosiklet şimdi daha... Heh, tamam buggy buldum ben de. Berkcan geliyorum. Bir ufak kastı ama acaba gazlı adam mı var ya hala? Uaz vardı, almadım bilerek. Yolda buluruz herhalde bir tane daha.
Kitim var abi.
Kaç kitim var? Atacağım ben sana. Bende 3 kit bir sığıya var. Bu ufak bir şeydi, hareketti bu Berkcan.
Abi.
Gösteri hareketi. Yayını izleyenler için. O yüzden böyle bir şey yaptık.
İnandım inandım tamam. Bug'nin sesine ne oldu ya? Aynı senkronda mı çalıyor?
Double buggy oldu. O yüzden. Bu arada
Aynı senkronda çalıyor galiba. Allah.
üf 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 üf.
Canlı abi, dur dur dur.
Salacağım. Saldım. Yok artık.
Baygın var abi bir tane.
Lan nasıl düşmez?
Burada var orada.
Evet. AUG da var. Hayır hayır hayır.
Öldüler abi, öldüler.
Hayır. Düştüm. Bombaya.
Abi.
Hepsi bitti mi?
Merdivende. Merdiven kaldırıyor.
Yok.
Merdivende merdivende.
Bak camda tam görüyorsun.
Evet evet camda camda.
Öldü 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 öldü. Ben de
Bomba attım bir tane, bakma bakma bakma. Atamadım.
Vallahi oynadık bize. Atladı biri. Tamam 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 tamam. Süper. AUG vardı bunlarda. Bir ufak kasma var yine. Gelebilirler. Oo Hasan çekmiş hemen ya. Buggy. Hop.
araba. Bizden bizden.
Lan Hüso. Keskin nişancı, susturucu.
Avuk abi alacaksın.
Vallahi alabilirim AUG'u ya.
Furkan abi.
Groza da var.
Tamam. Yo AUG alacağım AUG. Bir dakika. AUG alsam yeter ya bana. <laughs> Oğlum burayı galeri mi yaptınız? Bu ne lan? Benim Kar 98 arabadan çıkmış aşağıya. Hüseyin'in de öyle.
8x almıyor mu?
Var 8x'im var Hasan'cığım. Teşekkür ediyorum Hasan'cığım. Beni ne kadar düşünüyorsun bu ara ya? Gözlerim doluyor. Hop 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 drop drop.
Kanser oldum bak.
Enemies ahead!
Bak.
Alayım bakayım ekeyi ya.
Neyimiz var burada? Hop bit kasıyor beyler.
Bu araba niye çıkmıyor buradan ya?
Hop.
Evet sıktı.
Aha sıktılar abi.
Nereden sıktılar?
Renderlamayan bir yerden sıktı.
Aha sıktılar.
Arabaya sıktı
Evet.
Aha sıktı.
sadece.
Havaya da gelmiş olabilir. Abi görmüyorum.
Canım bir kaldı benim, canım bir.
Çarpılıyorum. Çarpılıyorum.
Oğlum size ne oluyor lan sizin hesaplarınıza, bilgisayarlarınıza?
Abi Blood bu ne? Lan bu ne?
Abi vuruyor.
Ben hasar yiyorum ben bir yerden.
Adam sana vuruyor da abi adamlar yok.
Aa düzeldi. Yat kalk yapınca düzeldi.
İnanılmaz.
Lan gene oldu. Hayır. Bu ne?
Adamlar yok abi.
Oğlum çık git buradan ya.
Elime tabanca düzeliyor.
Hop tamam gördüm. Tamam gördüm abi adamın değilim.
İşaret atarsın abi.
Gene gitti. <laughs> Oyun gitti.
Şu civardan şu civarda Hüseyin gitti arkadaşlar ona göre.
Enemies ahead!
Bu adam hile.
Abi bu arada net hile hile hile.
Bu ne? Arbalet ne?
Arbalet abi.
He?
Arbalet oynuyor. Bak şimdi gireceğim. Ana avrat gireceğim şimdi. Herif arbalet de nereden vuruyor bizi ya?
Cover'dayım.
Nereye göre cover'dasın? Oyunum geri geldi.
Gel gel Berkcan gel. Gel. Adam.
Abi şey diyeceğim ayıp olur.
Lan ben de yedim.
Bakma bakma. Bakma yok yok.
Lan nereden yedim?
Ne oluyor lan?
Baksana abi.
Hasan yedi. <laughs> Oğlum benim oyuna da oluyor.
Oha ya.
Onları boş verin.
Oğlum gel beni kaldır. Beni çarpıyorlar. Ben çarpılıyorum. Gel beni kaldır.
Hepimiz çarpılıyoruz Hasan.
<giggles>
Gel gel.
Ben daha iyi çarpıyor.
Hüseyin koş Hüseyin.
Buradan gitmemiz lazım ha bu arada. Yoksa başka türlü öldüremeyiz hileciyi.
Ben birinci şahıs oynuyorum. O adam ne
Abi ne?
Abi adam speed.
öyle? O arbalet ne öyle?
Adamı gördüm.
Abi speed. O değil mi?
Başka geldi, başka geldi. O adam AK ile ben üçüncü şahıs alamıyorum oyunu.
Bak abi vuruyor.
Bir tane çaldım.
Bak sağdan atıyor.
Evet duydum.
Sağdan.
Abi ya.
Dikkat et. Dikkat edin abi. Dikkat edin.
Ben birinci şahıs oynuyorum ha oyunu ona göre.
O niye lan?
Abi
O da değil.
Düştü biri.
yok böyle bir şey ya. Yok öyle bir şey.
O da değil. Şu arbalet nerede?
İşaret atsanız abi, işaret atsanıza.
Arbalet de beni vuruyor.
Arbalet de seni... Beyler arabayı alacağım. <laughs> Buradan kaybolup gideceğiz.
Ya abi hayır hayır abi.
Onu... Aa, koşuyor.
Karakterin içine giriyorum birinci şahıstan çıkarım.
Bak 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 bak.
Nerede o hile ya? O hile? O da değil, o da değil.
Bu hile değil. Bu başka abi. Bu da gitti.
O arbaletliği eğer bulursam.
Hile burada abi, hile burada.
Hile evet. Berkcan'ın işaretlediği yerde. Bak Nagibator var ya.
Adam vuruyor orada AK'de.
O hile olan o.
Evet o da o.
Nagibator. Aklınız varsa ya
Beni de alın, beni de al, beni de al.
Kaçın abi.
da dur dur. Araba bir orada kalsın birkaç saniye.
Beni de al Allah'ım.
Bakalım gösteriyor mu diye de.
Abi.
Yok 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 yok. Biz nereye gideceğiz biliyor musun?
Beni falan her şey
Gelin abi. Sal bana arabayı. Ondan uzak her yere gideceğiz. Bak Nagibator'a bak neler yapıyor. Hah burası evet.
Adam arbaletle arabayı patlatsın bari.
Burası çok iyi bak. Burası çok iyi. Beyler düşürecek kaldıracak. Düşürecek kaldıracak. Şuradan oynayın bak.
Ona göre yap.
Açıkta oynamayın. Hayır hayır açıkta oynamayın. Berkcan, Hüseyin. Abi adam hile bak. Buradan oynayın.
Amaç
Burası. Hani rushlarsalar da dördümüz birden piklersek hileyi öldürme şansımız var. Biz daha önce öldürdük Berkcan. 4 kişi birden yine yapabiliriz.
Aldık abi ya.
Yok almadık da. <laughs> Yani mesela arabayla rushlasalar hileciler, dördümüz birden burada tararsak bir şansımız var.
<chuckles>
Belki 3 kişi yatar, bir kişi vurur. Yani otomatik aim var, evet evet.
Ne oldu, bomba mı attı birisi bana?
Yok abi siz.
Beyler alan bizde. Alan bizde. Şimdi biz 4 vs 4 kaldık büyük ihtimal hilecilerle.
değil, değil, değil.
Değil mi?
Eminim değil o
Geldim ha.
Abi bir tane görüyorum.
4.
Ha, motosikletmiş.
Çünkü burada buggy var.
Şu oyunu almak istiyorum ya. Lütfen hilecilere karşı şu oyunu. Aha gördüm, biri koşuyor. Şurada çok uzak ama.
Enemies ahead!
Rahat bir 500 metresi var.
Deneyelim abi.
Yok pardon 300.
Peki arbalet mi? Aynen gördüm.
Emin değilim. Emin değilim. Bak o bize dönerse kötü olur beyler.
Yani de yerimizi belli etmeyecektik diye.
Bence de.
Abi zaten adamlar hile bizi görüyorlar.
Gerçi görüyor da aynen.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Oğlum görebiliyorsan bu sık tabii ki.
Vur abi.
Ya bizim bu çukur iyi ya.
Ya ama adamın yerini biliyor.
Bizim bu çukur iyi. Çıkır yalnız. Çıkırdan oynayacağız arkadaşlar. Bakıyor mu?
Bakıyor bakıyor. Bakıyor da şu anda bakmıyor. Sis var.
Size bakarken adam ben soldan
Sağda. Berçan. Sol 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 sol.
Abi.
<laughs>
Şurada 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 gördüm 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 şurada.
Gördüm. Hileciyi gördüm.
Nerede? Hileci otopede mi?
Evet.
Berkcan.
Aa vurdum lan.
Abi
Vur.
Helal.
Hileyi vurdum.
Helal.
helal abi.
Hileyi vurdum.
Ben yerde basıyorum.
Helal.
Kaldıracaklar ama ya.
Berkcan kaldırsana beni direkt. Abi araba alsanıza biriniz.
Nagibator.
Araba alsanız biriniz.
Hayır hayır, rush yok, rush yok, hayır hayır. Hasan, Hüseyin sen şu smoke'takileri geçirmemeye çalış.
Enemies ahead!
İnşallah alanda değillerdir ya.
Tamam bir kişi var o bende ya.
Lan Hasan Hasan Hasan.
Tamam o öldü. Öldü şey öldü. Aa arkadaş da öldü.
Aa hileciyi vurdum abi. Hileciyi vurdum, tamam.
Tamam arkadaşını da vurduk tamam. Sıkıntı yok.
Tamam sıkıntı yok. Hasan seni nereden taradı o?
Evden sıktılar abi. Evden sıktılar altımızdaki evlerden mavi evden sıktılar.
Tamam dedim ya.
Mavi ev mi?
Aynen abi.
Ne sağdan sağdaki.
Dedim ya orada buggy var dedim.
Tamam.
Canları yok.
Sağdaki mavi evde.
Hüseyin smoke geçirdin mi sen smoke'taki adamı?
Evet arkadaşıymış hilecinin. Hileci öyle öldü ya.
Tamam. Abi evde iki kişi kaldı o zaman.
Çok iyi be.
Nerede? Hangi ev?
Bir dakika.
Önündeki mavi evde.
Yakın uzak.
Yakındır abi.
Yakın işte dipteki.
Dikkat.
İki tane yakın var oğlum.
Aa gördüm birini.
Gördüm şunda.
Oynarız abi.
Helal.
Şundakini mi baydın? Hangini baydın? Bunda var bunda.
Hadi bir bak, hadi bir bak.
Tamam işte onda zaten ikisi orada, ikisi orada oğlum. Gidin işte.
Hadi bir bak.
Bakmasını bekliyorum ya. Blood koşuyor ya.
Süper
Helal.
Helal be.
be, süper be.
Hile bize işlemez.
Ulan hilemiyle vallahi indirdik ha. Gerçekten şahaneydi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekildeki videoların devamı için lütfen beni desteklemeyi, abone olup zil butonunu da açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.